Eşim benim yani çocukluk aşkım, ilk aşkım, o, o şekilde düşünelim. Yaklaşık yani on üç yaşında bugün e, yani baktığın zaman yaşımız kırk altı, ne yapar abi otuz altı, otuz dokuz yıldan beri yani Emine Kılıç ve Osman Kılıç beraber yani iyi günde kötü günde.
Ne güzel.
Evet. Velhasıl işte düğünümüzü yaptık. Daha sonra e, ben doksan altı yılında ilk oğlum dünyaya geldi. Askerliğimi tecil ettirmişim. doksan sekiz yılında da askere gittim ben. O zaman yani askere gittiğimde İlyas iki yaşında, iki buçuk yaşında.
Evet.
Acem Birliği İstanbul Tuzla, Usta Birliği e, Kıbrıs'ta Usta Birliğimizi yaptık. Orada da yine askerde de ticaretle uğraştık. Bizim işimiz de gereği e, muhasebe kantin vardı.
Evet.
Kantin muhasebe falan baktık falan derken hayat hep koşturma. iki bin altı yılında Bali'ye gittim ben buradan.
Orada yine pazarcılığa devam ettiniz.
Tabii ma- orada bir manav dükkanı açtık. Tabii pazara devam ettik derken işte teşkilatımızda e, bize görev verdiler. İlçe sekreterliğine başlayan, ilçe başkanlığına devam eden. Daha sonra yine e, büyüklerimizin takdiriyle e, belediye başkanı adaylığı. Be- belediye başkanı adayı olduğum gün, bu önemli ya, bunlar özellikle e, yani gençlerimizin, kardeşlerimizin bilmesi lazım.
Evet.
Belediye başkanı adaylığı verildi bana iki bin altı yılında yani.